Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle tatlı yaptık. Ama gördüğünüz gibi buraya sermişler. Şimdi karıştırıyoruz böyle.
Bunu dökelim.
Evet.
Karıştır.
Şöyle karıştırıyoruz. İyice. Çünkü karıştırmış çok koyuyor. Karıştıralım. Döktün mü hepsini?
Sen de konuş, muhabbet edebilirsin. Tamam. Karıştır.
Şimdi yeter mi?
Yeterli.
Ay. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bardaklara koyalım.
Tamam. Nasıl koyuyoruz?
Bunu böyle alalım.
Evet.
Bardakları koy.
Çikolatalar. Çikolatalar.
Bardakları koy önüne. Dizelim. Dikkatli ol.
Arkadaşlar bakın.
Yardım edeyim mi?
Akıyor.
Evet, yardım edeyim ben.
Oy. Ay bak bak bak.
Beraber. Sen de küçük bardakları yap, olur mu?
Tamam.
Şöyle birlikte.
Birlikte değil.
Biraz daha dolduralım.
Evet, çok olacak.
Evet, şimdi bisküvisini koy istersen.
Tamam. Bunu mu?
Evet. Kaseyi önüne çekebilirdim.
Ama güzel yapıyor. Çok güzel olacak.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi
O öyle yapılmayacaktı ama biliyor musun Ebrar? Bu Ebrar'ın magnoliası oldu. Bir tane ben buraya küçük yapayım.
bu değil ya.
Beğenmedin mi?
Evet.
Yanlış yaptın çünkü ondan olabilir mi? Ama Ebrar'ınki daha güzel olacak bence. Şöyle yapalım. Afiyet olsun. Ben şöyle yapayım. Bekle. Bak bunu böyle koyacağız.
Evet.
Tamam mı? Şimdi hiçbir şey yapmıyoruz. Tamam bak iyi bak. Bisküviyi koydum, karıştırmadım. Ve böyle. Üstüne de çikolata dökebilirsin.
Evet.
Şundan bir tane daha dökelim. Bekle. Elinle dök istersen çok olmasın.
Uy, çok güzel.
Hatta şöyle güzelleştirelim.
Evet.
Evet. Koy şimdi.
Koy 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 koy. En son koy.
Evet.
Süslerim oluyorum.
Süslemelerini sen yap. Olur mu?
Olur.
Arkadaşlarına da göster.
Arkadaşlar bakın ben güzel yapıyorum.
Kaldırıp gösterebilirsin.
Bakın oldu.
Göremiyorlar ama.
Bakın kaldırıyorum bakın. Güzel oldu. Güzel.
Hadi bunu da yap.
Hı.
Süslemeler Ebrar'dan.
Evet. Neler bende. Ay. Oldu.
Çikolataların hepsini yedin mi sen yoksa?
Bak. Bak.
Bunu da al.
Bak.
Bunu da Ebrar yaptı arkadaşlar.
Evet. Anne olmadı da.
Olmadı mı?
Evet yok.
Ne yapacaksın üstüne?
Şimdi buna.
Ondan mı dökeceksin?
Evet çünkü olmadı da.
Hadi dök bakalım.
Ay çok oldu ya. Bir
O senin istediğin gibi bir tatlı olsun. Olur mu?
olmasın. Bu benim olmasın.
Tamam.
Birazcık daha bundan dökelim birazcık daha.
Tamam, şöyle yapalım istersen.
Nasıl?
Şu diğerini sen süsle. Yaptıklarını da oraya koy. Yaptıklarını da suplonun üstüne koy. Tatlı bahane oldu değil mi Ebrar çikolata yemen için? Biraz öyle oldu.
Bunu süsleyeceğim.
Tamam, tatlılarını şunun üstüne koy.
Ben bunu yiyeceğim.
Tamam.
Ay. Bak.
Bunu da süsleyelim.
Tamam çok güzel.
Ebrar çok güzel bir tatlı yaptı.
Evet.
Son tatlını burada süsleyebilirsin istersen.
Tamam.
Onu da koyalım. Evet, çok güzel gözüküyor Ebrar.
Evet ben.
Neyi? Bunu mu?
Daha dökmedik anne.
Ama bu Ebrar, bu biraz tatlıdan çıktı Ebrar. Yapmasak mı onu?
Yoksa.
Ebrar bunu kim yiyecek?
Baba.
Babana mı yedirelim?
Evet.
Süslüleri sen yiyeceksin, bunu babana mı yedireceksin?
Evet. Sen de bunu yiyeceğim, ben de bunu. Bunları da dolaplara koyacağım.
Evet, yeterli bence bu kadar.
Bunu da babam şunda bundan kim yapıyorsun biliyor musun? Taha abime.
Taha abin mi yesin?
Evet.
Evet, bunu Taha abisi sen yiyeceksin.
Evet. Çünkü sen yaramazsın. Annelerini içiyorsun. Hadi şimdi ben tanesini yiyorum.
Tadına bakmak ister misin?
Evet bakarım.
Hemen ben sana bir tane buradan kaşık vereyim.
Ben alırım.
Tamam, oradan da alabilirsin. İstersen bunu da alabilirsin.
Aa.
Tamam. Tadına bak bakalım güzel olmuş mu?
Ye.
Nasıl, güzel mi?
Hı.
Hadi videomuzu kapatalım mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar diyelim.
Görüşürüz arkadaşlar.